İyi günler arkadaşlar. Bugünden sonra cezaevlerine karşı duyarlılığı arttırmak, oraları unutmamak ve oraları hatırda tutmak adına yeni bir çalışma başlatıyorum. 2 dakikalık videolar yayınlayacağım bu süreçte. İlki bugün sizlere paylaşacağım Türkiye'nin en güzel koğuşu. Benim içinde kaldığım Eskişehir H tipi E1 koğuşu idi. O koğuşun özelliklerini anlatacağım. Cam kırık idi. Camdan sular sızıyordu. Duvardan yağmur gibi nemden dolayı damlalar damlıyordu. Hiç sıhhi bir ortam değildi. Zaten yosun tutmuştu. Her taraf yemyeşildi. Banyosu da aynı şekildeydi. Banyosunun tavanı, duvarları falan yemyeşildi. Yani hatta bir gün banyo sırası geldiği zaman haftada 2 kere sıcak su verirlerdi. Ben 45 dakika fazla kalayım dedim ve arkadaşlara söylemeden, yani habersiz girdim. O banyodaki bütün yeşillikleri temizlemeye çalıştım. Bulaşık süngeriyle uğraştım, didindim falan. Ondan sonra arkadaşlar da didindi. Banyo ve tuvalet aynı yerdeydi. Gerçekten çok kötü bir ortam olduğu için öyle uğraştım. Koğuşun altı zaten hani beton değildi. Yani sağlam bir beton değildi. Sürekli toz kalkıyordu falan. Bahçesi ayrı bir bela. Ama Türkiye'nin en koğuşuydu. Neden? Çünkü arkadaşlar salı günleri orada kelle paça çorbası çıkardı. Kelle paça çorbasını çıkması bir yana 8 arkadaş kalıyordu koğuşta ve sadece ben yiyordum. Diğer arkadaşlar midemiz bozuluyor diye o çorbayı içmiyorlardı ve hepsi bana kalıyordu. Salı günü benim bayramım oluyordu yani. Netice itibariyle bütün topluyordum hepsini, kendim içiyordum. İçemediklerimi sabaha bırakıyordum. Suyunu döküyor, tanelerini daha çok yiyordum. Sabahleyin içiyordum. Bence Türkiye'nin en güzel koğuşu işte o çorbadan dolayı aylarca öyle tükettim ve arkadaşlar başlamadılar. Orasıydı. Yani ez çi bêjim ji wer yani mere zilam bi û çorba serî û pê ve nexwe ma dibe. Ji bo wî havî ew koğuşa ji mir koğuşkî pir xweş bû.